Sevgili gençler merhaba. Kimya dersi maddenin halleri konusunda soru çözümleriyle birlikteyiz. Dilerseniz örnek sorumuz gelsin. Viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Aşağıda açık formülleri verilmiş olan gliserin, su ve etil alkol moleküllerinin aynı ortamda yapılan ölçümlerdeki e, viskozite değerleri arasındaki ilişki gösterilmiştir. Burada e, en viskoz olarak gliserin, en akışkan olarak ise su görülmektedir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Öncelikle yapılarını inceleyelim. Gliserinde üç tane oksijen atomu bulunmakta. Dolayısıyla hidrojen bağı kurabilmekte. Etil alkol ve suyu karşılaştırdığımızda ise etil alkolde bir tane oksijen atomu ve hidrojen bağı kurabilmekte. Suda yine bir tane oksijen atomu bulunmakta ve hidrojen bağı kurabilmekte. Burada viskozite değerlerini karşılaştırdığımızda gliserinin etil alkolden daha büyük olmasının sebebi hem üç tane oksijen içermesi, dolayısıyla daha fazla hidrojen bağı kurabilmesi, hem de molekülün daha büyük olması, yani mol kütlesinin diğerlerinden daha fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Etil alkol ile suyu karşılaştırdığımızda ise her ikisinde bir, birer tane oksijen bulunmakta. Ancak etil alkolün sudan molekül yapısı daha büyük olduğu için yine etil alkol sudan daha viskoz bir maddedir. Öncülleri incelediğimizde birinci öncülde suda bulunan hidrojen bağı sayısı gliserinde bulunandan fazladır ifadesi yanlıştır. Çünkü gliserin daha fazla hidrojen bağı içermektedir. İkinci öncülde ise gliserinin kaynama noktasının etil alkolden büyük olması beklenir. Evet, burada gliserinin moleküller arasındaki etkileşimin kuvvetli olması ve molekülün büyük olmasından dolayı gliserinin kaynama noktasının hem sudan hem de etil alkolden daha yüksek olması beklenmektedir. Üçüncü öncülde ise mol kütlesi arttıkça viskozite artar ifadesi yer almakta. Burada etil alkolle suyu karşılaştırdığımızda hidrojen bağları yapabildiğini görmekteyiz. Ancak etil alkolün molekülünün daha büyük olduğu için daha viskoz olduğunu e, görmekteyiz. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılabilir. Birinci öncül yanlış olduğu için ikinci ve üçüncü öncül e, doğru olduklarından dolayı doğru cevap D seçeneğidir. Sonraki sorumuz gelsin.
Açık formülleri yukarıda görülen benzen, su ve gliserinin viskos, viskoziteleri ile ilgili olarak tabloda verilen bilgi satırlarının hangilerinde A büyük, B büyük, C ilişkisi vardır? Burada öncelikle yapılarını inceleyelim. Gliserin, su ve benzen. Gliserin polar yapıda bir moleküldür. Su polar ve benzen apolar yapıdadır. Dolayısıyla gliserinin moleküller arasında dipol-dipol etkileşmesi görülecektir. Yine suda dipol-dipol etkileşmesi görülecek. Benzende ise sadece London kuvvetleri görülmektedir. Bunun yanında gliserinde etkin hidrojen bağları, yine suda hidrojen bağları bulunmaktadır. Gliserinin molekülü sudan daha büyük olduğu için en viskoz gliserin olacak. Suyla benzeni karşılaştırdığımızda ise suyun yapısının polar olmasından dolayı su benzenden daha viskoz durumda bulunacaktır. Bilgi satırlarını incelediğimde birinci satırda suyun T derece Celsius'ta, yine benzenin T derece Celsius'ta, gliserinin de aynı sıcaklıkta bulunduğunu görmekteyim. Üçünü karşılaştırdığımda burada en viskoz gliserin yani C büyük, A büyük, B durumu oluşacaktır. İkinci satırda ise gliserin T derece Celsius'ta, su T artı on derece Celsius'ta, yine B sütununda bulunan gliserin ise T artı on derece Celsius'ta bulunmaktadır. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır, akıcılık artar. Bu yüzden ikinci satırda en viskoz A durumunda. B ile C'yi karşılaştırdığımda ise B sütun, sütununda gliserin olduğu için daha viskoz olacak. Ve en son C akıcılıktan dolayı C olması gerekmektedir. Üçüncü bilgi satırını incelediğimde ise A bölümünde T artı on derece Celsius'ta su, B bölümünde ise T derece Celsius'ta gliserin ve C'de T derece Celsius sıcaklıkta suyu görmekteyim. Burada sıcaklık yükseldiği için akıcılık artacağından dolayı en viskoz madde B olacak.
Daha sonra sıcaklıklarını karşılaştırdığım için C seçeneğinde e, su T derecede, A'da ise T artı on derecede olduğu için C'de su daha viskoz olacak ve en son yani en akışkan A olacaktır. Soruda bana A büyük B büyük C ilişkisini hangisinin sağladığını sorduğu için doğru cevabımız B seçeneğidir. Sonraki sorumuz gelsin. A ve B noktalarında özdeş ısıtıcı ve kaplarla hazırlanan aynı tür yemek ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Burada A noktasının Ağrı Dağı, B noktasının ise Marmaris plaj, plajı olduğunu görmekteyiz. Yani yükselti olarak A noktasının daha yüksek bir seviyede olduğunu bilmekteyiz. Öncülleri incelediğimizde B noktasında A noktasına göre yemek daha hızlı pişer ifadesi yer almakta. Burada A noktası Ağrı Dağı, B noktası ise Marmaris plajıydı. Kaynama, kaynama noktalarını karşılaştırdığımda B noktasının A noktasından daha yüksek olduğunu bilmekteyim. Dolayısıyla B noktasında yemek daha hızlı pişmesi gerekmektedir. Çünkü kaynama noktası B'de daha büyüktür. İkinci öncülde aynı sıcaklıkta denge buhar basınçları eşittir ifadesi yer almakta. Evet. Burada A ve B noktalarında sıcaklık aynı olduğunda buhar basınçları yine aynı olacaktır. Birbirlerine eşit olacaktır. Üçüncü öncülde ise kaynama noktalarında buhar basınçları birbirine eşittir ifadesi yer almakta. Burada kaynama noktaları birbirine eşit olmadığı için yükseklik farkından dolayı buhar basınçları da yine birbirlerine eşit olmayacaktır. Birinci öncülümüz doğru, ikinci öncülümüz doğru, üçüncü öncülümüz ise yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Son sorumuz gelsin. Sıvısı ile dengede bulunan buharın oluşturduğu basınca denge buhar basıncı denir. Buna göre, göre yargılardan hangileri doğrudur? İfadeleri inceleyelim. Birinci öncülde bir sıvının sıcaklığı artırılırsa buhar basıncı da artar. Evet. Çünkü buhar basıncı sıvının sıcaklığına, cinsine, saflık derecesine bağlıdır. İkinci öncülü inceleyelim. Sıvının miktarı artırılırsa buhar basıncı artar. Buhar basıncı sıvının miktarına, bulunduğu kabın şekline ve hacmine bağlı değildir.
Üçüncü öncülde ise sıvının buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacminden etkilenmez. Evet, sıvının buhar basıncı kabin, kabın hacminden, şeklinden ve e, cinsinden etkilenmez. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.